Şimdi prevezelerin yarı ömür modernizasyonunun kapsamında ya aslında yarı ömür modernizasyonundan biraz bahsedelim. Şimdi insanlar genelde yarı ömür modernizasyonu dendiği zaman gemi gidecek yerine yepyeni bir gemi gelecekmiş gibi bir psikolojiye kapılıyor. Geçen programda da buna birazcık bu konuya birazcık temas ettik. Ama tabii bu böyle olmuyor. Şimdi siz yeni bir gemi yaptığınız zaman bu gemiye bir ömür biçiyorsunuz. Örneğin 40 sene. Daha sonra bu gemi 20. yaşına gelmeden önce, yani yaklaşık bir 10. yaşından sonra yavaş yavaş o 10 sene süreyle yarı ömür modernizasyonun fikri çalışmaları başlıyor. İşte kullanan personelin karşılaştıkları bir takım problemler olabilir veya iyileştirmeler olabilir. Bunların harekat yönünden gerekli tavsiyeler olabilir. Bunların hepsiyle beraber bir çalışma yapılıyor. Tabii teknoloji trendi de bir yandan takip ediliyor. Şimdi siz gemiyi yaparken yarı ömür modernizasyonuna kadar geçen sürede teknoloji değişiyor. 10, hani 15 sene hatta 20 sene süresince veya siz o gemiyi ilk yaptığınızda maliyet nedeniyle en son teknolojini koyamama durumunuz da olabiliyor. Bu kapsamda da hani geminin o teknolojiyi yakalaması için de bazı şeyler yapılabiliyor. Dolayısıyla genellikle sensör, alt sistemler bu gibi hususlarda iyileştirmeler yapılıyor. Gemilere genellikle yapısal değişiklik çok fazla yapılmaz yarı ömür modernizasyon kapsamında. Çünkü gemiler hani su üzerinde yüzen hassas unsurlardır. Gemilerin bir GM noktası vardır. Buna ağırlık merkezi denir. Bu tabii görünmez. Suyun altındaki bir GM noktası. Siz geminin üzerinde ne kadar fazla yapısal değişikliğe giderseniz bu nokta yüzeye doğru kayar. Bu da geminin stabilizasyonunu olumsuz yönde etkiler. Dolayısıyla siz geminin herhangi bir yerine atıyorum 10 tonluk bir cihaz veya bir sistem, silah bir şey koyduğunuz zaman bu gemi inşa mühendisleri için çözülmesi gereken bir problem haline gelir. Bunun üzerinde çalışılmaya başlanır vesaire. Dolayısıyla çok elzem olmadıkça, çok hayati olmadıkça yapısal kısma dokunulmaz. Hele ki denizaltılarda. Şimdi denizaltılar baktığınız zaman tüp gibi bir şey yani. Bir yelkeni var, kalanı tüp. Yani alan kısıtlı, dış görünüm olarak baktığınız zaman da aşağı yukarı dünyadaki denizaltıların çoğu birbirine de benzer zaten. Dolayısıyla yapılacak şeyler daha çok alt sistemlerle alakalı olur bu yarı ömür modernizasyonu kapsamında. Preveze sınıflarında da genelde böyle yapıldı. Ne oldu? İşte atış kontrol sistemi ISUS 8326, aslında o da kötü bir atış kontrol sistemi değil, o da moderndi. Daha iyi hale getirildi. İşte Müren Preveze tadilatı yapıldı. Normalde Denizaltılarda bizim Genesis'teki gibi bir komuta kontrol sistemi yoktu. Atış kontrol sistemi vardı. Sistemler daha çok modülerdi. Birbirlerinden bağımsızlardı. Bu da hani işleri bir tık daha zorlaştırıyordu personel için. Şimdi sistemlerin çoğu entegre hale geldi. Mesela nedir? Denizaltının en önemli sensörü diyebilirim. FAS mesela, Flank Array Sonar. Bu mesela sistemden bağımsızdı. Sisteme dahil edildi. Ondan sonra işte ED cihazıdır. Değişti. Ne vardı? Racal PVIT vardı. Aselsan RS2SC konuldu onun yerine.
Evet, konacak.
Geminin gyrosu değişti. Milli gyro geldi yerine. Ondan sonra mesela en önemli konulardan bir tanesi tabii bu, hani dışarıda bakan bir gözü çok fazla dikkatini çekmez ama mesela geminin soğutma sistemi değişti. Bu mesela aşırı önemli bir şey. Gemideki cihazların çalışma performansıyla alakalı. İşte su soğutmalıydı. Onun yerine gaz soğutmalıya geçildi. Bu da cihaz performansını arttırdı. Cihazlar kapandığı zaman daha süratli devreye alınmasını sağladı vesaire vesaire. Bu şekilde hani iç yapısal organizasyonu kolaylaştıracak birçok değişiklik yapıldı burada. Hani bunları da tamamını da açıklayamıyorum. Mesela Data Distribution System, veri dağıtım sistemi. Bizim Havelsan'ın yaptığı GBDS ile başladı. İlk Tuzla sınıfı karakol botlarını yaptılar. Sonra oradan yola çıkarak GVDS, gemi veri dağıtım sistemini Milgem'lere yaptılar. Sonra bunun en son versiyonu DBDS, denizaltı bilgi dağıtım sistemi olarak denizaltılarımıza, Preveze sınıfı denizaltılarımıza koydular. Reislere de koyuyorlar. Muhtemelen daha gelişmiş versiyonu Milden'de de olacak. Şimdi baktığınız zaman dışarıdaki insanların dikkatini daha çok silahlar çeker. Hangi silah var, ne kadar mesafeden angaje olabilirim vesaire ama şimdi bir veri dağıtım sistemi o kadar önemlidir ki 2 dolarlık direnç yüzünden 2 milyon dolarlık füzeyi atamazsınız. O kadar önemli bir sistem. Dolayısıyla burada çıkan bir arızada veri dağıtım sisteminiz eğer yabancıysa bunlar da genelde böyle rack halinde gelir. Yani böyle kapalı sistem. Baktığınız zaman böyle bir kutu içerisinde gelir. O kutuyu da açamazsınız. Tamam mı? Alırsınız tak yerine takarsınız bunu. O şekilde kullanırsınız. Arıza yapar. Sökersiniz onu. Alman mı? Almanya'ya gönderirsiniz. Artık ne zaman geri gelirse geri gelir, tak takar şey yaparsınız. İçini açtırmazlar size vesaire. Şimdi bu bizim olduğu zaman 2 dolarlık yüzünden, direnç yüzünden veya bir kapasitör yüzünden füze atamama gibi bir şansınız olmaz. Çünkü bir arıza çıktığı zaman hemen gelir tak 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 kendi ustalarınız, tersaneniz bunun arızasını kısa sürede müdahale edebilir. Aslında ya Müren Preveze tadilatı yapılmasaydı ne olurdu? Tabii Akya torpidosunu ben atmacaya atacağını bilmiyordum. Bu arada şimdi öğrendim. Akya torpidosunu ve ayrıca DM2A4 torpidosunu atma yeteneğini kazandı Preveze sınıfı denizaltılar. Prevezelerin en önemli silahı, yani en uzun menzilli silah Tigerfish torpidosuydu. O da daha önceden hani bazı gitgeller oldu vesaire falan. Tabii DM2A4 kadar uzun menzilli ve onun kadar sofistike bir torpido Değil. En gelişmiş torpido elimizde DM2A4. Şimdi onunla beraber Akyalar da geliyor. Müren Preveze ile beraber Akya torpidosu da ve DM2A4 atma imkan kabiliyeti de kazandı Preveze sınıfı 4 tane denizaltımız. Dolayısıyla ne oldu? Bir kere silah gücü arttı denizaltı filosunun diyebiliriz. Yani 4 tane DM2A4 taşıyan gemin varken artık 8 tane var. Baktığın zaman. Çünkü çok etkili bir torpido bu. Aynı şekilde Akya'da 4 tane, şimdi reisler gelecek. 5, 6, 7 diye iş yapacak. 4 tane de bunları koy. Yani bütün denizaltı filosu, hatta sadece Müren Preveze değil, Müren Ay tadilatı da yapıldı. Ay sınıflarına. Ay sınıfları da DM2A4 atma imkanı kazandı. Akya'yı bilmiyorum. Ondan tam emin değilim. Yani bütün deniz, şimdi az önce Kozan Hoca çok önemli bir şey söyledi. Yani adamların ellerinde Yunanlıların torpido yok. Bataryalarını yenilemeye çalışıyor. Bazıları Mark 37 koyuyorlar vesaire falan derken sen 40 yaşındaki denizaltılarından bile en etkili torpidonu atabilecek hale geliyorsun. Onun dışında mesela Preveze sınıfı denizaltıları mesela uydu iletişim imkanı kazandırıldı uydu muhabere mesela. Bu çok önemli bir şey. Denizin ortasında hani HF veya LF, VLF muhabere imkanı olmadığı zamanlar uydu kapsamalarının içerisindeyseniz size ekstradan bir şey kazandıracak. Bu çok önemli bir konu. Onun dışında şeyden tam emin değilim. Normalde denizaltılarda Link 11 sistemi yoktu. Roll 11 vardı. Çünkü denizaltılar hani receive only link demek. Roll açılımı receive only link demek. Yani sadece alış yapan link.
Alış yapan.
Yani denizaltı teması şey üzerinden göndermiyor da sadece alış yapıyor. Hani denizaltının gizliliği bozulmasın, frekans üzerinden gönderilmesin diye. Bu sadece bizde değil. Dünyadaki birçok denizaltı da bu şekilde. Ama tabii onlar yavaş yavaş artık Link 11, 16 oraya doğru dönüyor bütün denizaltılar. Bunda da öyle bir şey olacak diye duydum ama tam %100 emin de değilim ondan. Teyit edemedim. Burada bu söylediklerimden bağımsız olarak bence şimdi Müren Preveze konulmasaydı ne olurdu? Bu denizaltılar kullanılamaz mıydı? Elbette kullanılırdı. Etkisiz mi olurdu? Hayır, son derece yine etkili olurlardı. Sadece işleri biraz daha kolaylaştı. Bir tane daha modern torpido, iki tane daha modern torpido atmaya başladılar. Ama bence buradaki en önemli konu burada teknoloji kazanımı. Biz ilk defa denizaltı komuta kontrol sistemi yaptık Müren Preveze ile beraber. Bizim daha önceki yıllarda hatta yine Kozan Hoca ile beraber biz bir Twitter Space yayını yapıp bunu orada da şey yapmıştık, insanları bilgilendirmiştik. Yıllar yılı bizim savunma sanayimizin en önemli problemi yazılımdı. Gemiyi istediğiniz kadar istediğiniz sistemi koyun. Eğer o geminin komuta kontrol sistemini siz yapmıyorsanız o gemi sizin değildir. Net yani. İsterseniz %80'ini siz yapın. Sadece komuta kontrol sistemi. Çünkü komuta kontrol sistemi bir geminin beynidir. Bir arıza çıkar. Bu arızayı çözemezsiniz yani. Kafayı yersiniz denizin ortasında çözemezsiniz. Önceden hani şey durumlar yaşanılabiliyordu. Hani bir Konsol, atıyorum bir tane diyelim konsol kilitlendi. Komuta kontrol sistemine giremiyorsunuz. Ne olacak? Kim yapmış bunu komuta kontrol sistemi? Hollandalı mı, Alman mı, Fransız mı? Artık kimse. Ne yapıyorsunuz? Talepte bulunuyorsunuz. Artık adamın iş programına göre ne zaman şey yaparsa, uygun görürse. Ama şimdi sizin Aden Körfezi'nde bir fırkateyniniz görev yapıyor diyelim. Gabya sınıflarından birisi. Atıyorum elektronik harp konsolu veya su üstü konsolu kilitlendi. Hemen uydu üzerinden araştırma merkezi komutanlığı ile iletişime geçiyorsunuz Armercom'la. Telefon açıyor. Orada mühendis elinde kahvesi. Tamam diyor, cihazı remote'a verin diyor. Kahvesinden bir fırt çekiyor, koyuyor. Alıyor. Denizin ortasındaki şeyle ilgileniyor. Cihazın arızasıyla ilgileniyor. Ama yarım saat, bir saat, 2 saat, 3 saat ne kadar süredeyse çözüyor. Sonra yine uydudan arıyor. Tamam, cihazın arızasını çözdüm, bunu lokale alabilirsiniz diyor. Tak kapatıyor. Gemi kaldığı yerden görevine devam ediyor. Yani bir aylık bir süreç belki birkaç saate iniyor. Şimdi aynısı denizaltılar için de geçerli. Az önce Kozan Hoca'nın dediği gibi reis sınıfını yaparken öğreniyoruz. Aslında burada biz Milden'e giden taşları döşüyoruz. Yani her geçen gün yeni bir şey yapıyoruz. Ne yaptık? Denizaltıların işte blok 50 mi deniyordu? O ön kısmın, torpido atan kısmını yaptık. Ne yaptık? Denizaltıların silahlarını yaptık. Su altından atılan atmaca veya su altından atılan akya torpidosu. Ne yaptık? Denizaltıdaki veri dağıtım sistemini yaptık. Ne yaptık? Denizaltılar için elektronik harp sistemi. Denizaltılar için şimdi komple komuta kontrol sistemi. Artı ya Meteksan, şimdi firma ismini aslında vermek ne kadar şey bilmiyorum da adamlar komple denizaltı sonar suite'i yaptı. Ya bu yani çok medyada yer bulmadı ama ben size söyleyeyim yani bu atmaca kadar önemli bir şey yani.
Müthiş bir şey. Aynen, aynen.
Yani bir denizaltının komple sonar suite'ini yapmak yani bu gerçekten çok zor bir şey. Yani şu anda ben düşünüyorum Milden'e giden taşları döşüyoruz diyoruz ya, ne kaldı geriye? Ya herhalde bir makine ve sevk sistemi kaldı. Onun dışındaki herhalde her şeyi yapıyoruz.
O kadar, o kadar. Milli sorunumuz.
Dolayısıyla bu Müren Preveze tadilatıyla beraber bence en önemli konu teknoloji kazanımı ama tabii ki Preveze sınıfı denizaltıların imkan kabiliyetleri de 1-2 level yukarıya taşındı. Daha modern silahları attılar, daha modüler hale getirdiler, iç organizasyonu kolaylaştırdılar vesaire vesaire şeklinde sayabiliriz deyip topu size atayım hocam.
Şimdi modernizasyon bir eskiyi idare edecek şekilde kullanmak demek değil. Öncelikle bir onda şey yapalım, arkadaşları bilgilendirelim. İki, ya 20 yaşına gelmiş gemiyi modernize edeceğimize bunu yapmayalım da o paraya biraz daha üzerine koyalım, yeni gemi yapalım derseniz gene çok yanılmış olursunuz. Çünkü maliyet optimizasyonlarına baktığınızda yeni gemi inşaatları çok çok daha yüksek maliyetlere mal olur. Hiç kimse kağıt üzerindeki planlanan maliyetlere bir gemiyi bitiremiyor şu anda dünyanın hiçbir yerinde. Buna Çin dahil olmak üzere.
Hakeza gemilerin biçilmiş ömründe zaten kabul edilebilen bir modernizasyon programı da vardır. Yani bu geminin 40 yıl çalışacak dediğinizde ama siz bir orta bir yerinde zaten bunu modernize etmeniz gerekeceğini düşünüyorsunuz. Dijital çağda korkunç hızla bazı sistemler gelişiyor. Siz 20 sene önce yaptığınız bir sistem doldu diye şey yapma ihtimaliniz bulunmamaktadır. Bu sistemden artık vazgeçme ihtimaliniz bulunmamaktadır. Yani siz onu değiştirirsiniz ki dijital dünya gitgide bu kadar hızlandıkça, küçüldükçe, farklılaştıkça, iyileştikçe sizin bunu yapmamanız da zaten mevcut gemilerinizin geri kalması anlamına gelir. Bu sebeple de fiziki görmeseniz de aslında yeni bir denizaltı yapmış oluyorsunuz. İşte siz savaş yönetim sistemini çıkartıp yeni bir işte yönetim sistemi koyduğunuz anda denizaltıya zaten siz eski butona basıyor olmanız çok bir şey ifade etmiyor yani hani. Siz zaten yepyeni, kendisi çok daha farkındalığı yükselmiş olan, çok daha fazla silah atabilen, becerisi olan bir aletle çalışmaya başlıyorsunuz. Bu denizaltının saçının bilmem kaç yaşında olması ki çalışıyorsa o da bir sorun değil. Bu denizaltının içindeki işte önemsiz ekipmanın yaşının ileri olması çok fazla size bir görevde negatif etki yaratmaz. Ama buna karşılık sizin işte az önce dediği gibi 2 dolarlık o sistemi sorunu belirleyebilecek kendiniz yaptığınız zaman size yepyeni gemiden çok çok daha fazla fayda sağlar. İki, bizim denizaltılarımız gerçekten çok hakim olabildiğimiz sistemler. Yani kendi tamamı yerli denizaltı yapmaya çalışırken diğer denizaltılarımızda da bu tür sorunları görüp daha iyileştirmek, bunları denizde çıkartıp çeşitli görevlerde kullanıp tekrar geri dönüşlere göre sistemi iyileştirmesi yapmak bize yeni yapılacak denizaltıda da çok çok büyük faydalar sağlayacak. Şimdi biz işte az önce anlattım, Müren sistemini yaptık. Prevezelerde çalışmaya başladı. Bir göreceğiz ki ya bir dakika bu işte DM4'e komut ediyor ama AKG'ye komut ederken farklı bir şey yapılması gerekiyor. Onun yazılımı yapılacak. Virgül işte şuradan veri alıyor, şey yapıyor. Az önce sen bahsettin işte R11 sistemi. Zaten uydu olduktan sonra Link 11 şey yapmış oluyor. Yani hani veriyi iletip almak konusunda uydu üzerinden daha da rahat çalışacaklardır büyük ihtimalle. Yani o konuda çok fazla bir sorun çıkacağını ben düşünmüyorum hani. Veri iletimini kendi uydu üzerinden yapabilir. Gene R11'e devam edebilir yani. O konuda çok ekstrem bir şey revize edeceklerini zannetmiyorum o konuda ama tabii ki yapabilirler. Uydu olduktan sonra hani veriyi iletmesinde bir sıkıntı kalmaz yani. Ama hakeza şunu anlatalım. Bunların her biri Milden'in yapılmasında, bunların her biri sizin daha bağımsız olarak artık üçüncü kişilere veya aynı sistemi elinde olan başka birine daha az veri göndermeniz, daha az analiz edilebilir olmanız demektir. İşte Sub Harpoon konusuna az önce sen güzel girdin. Şöyle anlatmak istiyorum. Sub Harpoon atabilen her sisteme sub atmaca attırabilirsin.
O konuda hiçbir şeyin olmasın. Çünkü biliyorsun sen de Harpun atmaca harpun kanisterinden neredeyse atılabilecek şekilde yapıldığı için onu sub olarak atabilen, yani su altındaki o şey tüpüyle atabilen sistem atmacayı da atabilir. O konuda çok ekstrem bir hani veri bağı falan gibi sistemleri de çözeriz. Yani o teknolojiyi geliştirmemizi ben daha kolay olacağını düşünüyorum. Sebebi de atmacanın harpuna eşdeğer şekilde yapılmasından kaynaklı. Yani bolt to bolt değiştirebilmek için, yani vidaları sök vidaları tak şeklinde değiştirebilmek için yapıldığından dolayı su altında da harpun atabilen her sistemimizi atmaca atacak sisteme dönüştürmemizin kolay olacağını düşünen bir insanım. Onu da belirteyim yani hani. Genel olarak yani denizaltılarla ilgili aklıma gelenler bunlar.